Şarkıcı Hadise anne oluyor. Hatta 1.5 aylık hamile haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Milliyet'ten Hüseyin Altun'un haberine göre Hadise ve Mehmet Dinçerler'in aile arasında küçük bir törenle Çırağan Sarayı'nda evlendiği haberi, kafaları karıştırdı. Şarkıcı ve iş insanı, konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmazken, haber Hadise'nin hamile olduğu iddialarını da güçlendirdi. Olaydan hemen sonra Hadise'nin kardeşi Derya Açıkgöz ve Dinçerler'in kardeşi Tuğba'nın mekandan fotoğraf paylaşması dikkat çekti. Hatta bir diğer iddia ise Hadise'nin 1,5 aylık hamile olduğu ve apar topar nikah masasına oturduğuydu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.